Ve ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Er-Rahmanu. Dünyada mümin kafir ayırmaksızın her yaratığa son derece acıyan ve o rahmetine göre nimetler veren o Rahman. Allemel Kur'an. Dini ve dünyevi bütün saadetlerin kaynağı olan Kur'an'ı insana o Rahman Teala öğretmiş ve böylece ona en büyük nimetini bahşetmiştir.
Bakın Kur'an-ı Kerim'i öğretti Mevla ona. Çok büyük nimet bahşetti. Dünya saadeti, dünya ahiret saadeti olan Kur'an-ı Kerim'i. Sonra
Ve halakal insan,
halakal insan, insanı yarattı. İnsan yaratmadan Kur'an gönderilmedi ona. Evvela insan yaratıldı, ondan sonra Kur'an-ı Kerim gönderildi. Sevgili Allah'ımız burada Celle Celaluhu evvela Kur'an-ı Kerim'i indirdiğini beyan buyuruyor, ondan sonra insanı yarattığını beyan buyuruyor. Kur'an'ın ne kadar elzem olduğunu beyan için diyor bu tefsirinde. Çok acayip. Arkadaşlar, bu yolun hizmetindeyiz elhamdülillah böyle. Bak dünya ve ahiret saadeti. Dünya ahiret saadeti Kur'an'a bağlı. Kur'an'ın yolundasın, onunla amel ediyorsun, yolundasın, millete anlatıyorsun. Allah rızası için dünya ahiret saadeti. Adam üniversiteyi bitiriyor, 16 sene, 20 sene hayatını veriyor. Kur'an'dan bir kelime yok. Sorsan onlar öyle bir imkan olsun. Ya neden bunu Kur'an-ı Kerim'i buraya koyuyorsun? Sen ne soruyorsun bunu bana? Ben bu senin Kur'an'ın düşmanıyım diyor adam ya. Ve buraya gitmeyen çocuğun hakkını helal etmiyor ana baba. İman tehlikede. Çok büyük tehlikede iman. Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'ü buyurdular ki bu okulların tahsilini medrese tahsilinden yüksek gören imanını tazelemesi lazım. Ne iman kalıyor ne nikah kalıyor. İnce mesele. Bu milletin durumu şimdi. Evet.
insanı kendisinde hiçbir hayır barındırmayan yokluktan kurtarıp o Rahman Teala yaratmış ve böylece bütün hayırların
Bir daha kurayım.
insanı kendisinde hiçbir hayır barındırmayan yokluktan kurtarıp o Rahman Teala yaratmış ve böylece bütün hayırların kaynağı olan varlık sahasına çıkarmıştır.
Allemehul beyan, beyanı ve içinden geçenleri düzgün bir şekilde ifade etmeyi ona o Rahman Teala öğretmiştir.
Bir şey deyince bir de yakında geçti şeyden. Var birkaç defa okundu, hatırlarsınız belki. Avam yaptığından mesul olduğu gibi ihvan kalbinden geçirdiğinden de mesuldür. Aynı bu ifade var. Ama burada değişik bir durum var. O zaman bizim kalbimizden geçenlerden bize mesulsa biz ele kaldık o zaman. Bunun sınırı ne? Söyle. Resulullah Efendimiz buyuruyor sana söyle. Yapmadıktan sonra, söylemedikten sonra mesul değil. Burada da böyle buyuruluyor. Evet. Fren patladı. Ha, söyle. Tamam. Elinden olmadan kalbinden geçiyor, ondan mesul. Kast ediyorsan mesulsün. Kalbinden kast ediyorsun. Mesela hiç kimsenin haberi yok. Mahallede bir kadından gözün çarptı diyorsun ki bir fırsatım olsa da bundan beraber olsam. Kafana koydun ama. Ama öyle bir şey yok. Avam bununla zina ettiği zaman ne günah kazanıyorsun sen onu kazanıyorsun. Televizyon alamıyorsun eve, almıyorsun. İşte annem bir şeydi veya işte annen almak istiyor veya şey. Ama ya şimdi hocalardan bu kadar duyuyoruz. Ondan sonra alsam ayıp olur. Ondan sonra yok şöyle yok böyle. İşte yani kast var içinde. Bir imkanım olsa da eve bir televizyon alsam. Rahatla bir seyretsem. O televizyonu seyretmiş gibi günah var ona. Ama geçer kalbinden, o ayrı mesele. Estağfurullah. İstemiyorsun, öyle bir kastın yok yani. İnce mesele. Evet.
Eşşemsü vel kameru bihusban, güneş de ay da hiç şaşmayan mükemmel bir hesap ile burçlarında ve yörüngelerinde akıp gitmekte, böylece mevsimlerin değişikliği ve yılların hesaplanması gibi birçok iş düzene girmektedir.
Neden sen bundan mesulsün bu kadar? Senin öyle bir kalbin var ki Mevla'nın cemalinin nurunun kesiksiz olarak parladığı bir zatın kalbine kalbini döndürüyorsun ve bununla görevlisin. Sende öyle bir kalp var. Sen bu kalbe gene böyle bir şey sokarsan mesulsün o zaman. Eğer rabıta yapsa insan böyle bir şey geçemez kalbinde. Rabbim hepimize, bütün hocalarımıza, talebemize, cümlemize bu işin kemalini erdirsin inşallah. Evet.
Ven necmu ve'ş-şeceru yescudân, bitkiler ve ağaçlar ikisi de secde etmektedirler.
Baba bak, ağaçlar secde diyor, bitkiler de secde diyor. Evet.
İnsan dışındaki mahlukatın secdeleri müfessirler tarafından iki şekilde açıklanmıştır. 1. Şuursuz varlıkların yaratıcının koyduğu tabiat kurallarına boyun eğerek vazifelerinde hiçbir aksama göstermemeleri tam bir boyun eğme anlamına gelen secde tabiriyle ifade edilmiştir. İkincisi, her bir yaratılanda hakkani ve manevi bir hayat mevcut olup bizler tarafından anlaşılamayan bir şekilde her şeyin kendilerine göre secde ve tesbihleri vardır.
Bu daha şey. Tabi Allah-u alem.
Mektubat-ı Şerif, Cilt 1, sayfa 137. El Mektûbü Sâbi'u vel Hamsûne vel Mi'etü 157. Mektubu Şerif İlel Hakim Abdülvehhab, Hakim Abdülvehhab isimli zata gönderilmiştir. Fi beyâni lüzûmi izhâri tevazu'i vel ihtiyacı inde huzûrul ekâbiri. Bu büyüklerin huzurunda ihtiyacı ve tevazuyu izhar etmenin lazım olduğunun beyanı hakkındadır. Daha
Allah Allah ihtiyacı, ondan sonra tevazuyu izah etmek büyüklerin huzurunda. Rabıtada böyle durulacak. Ya Rabbi sen muvaffak eyle.
Amin.
Ya Rabbi sen Efendi Hazretleri sen olmasan, sen bizi tutmasan, bizim halimizden tut bizi Efendi Hazretleri. Artık yalvaracaksın. Evet.
Daha ve beyani lüzûmi tashihil akaidi ve akaidi tasih etmenin lazım olduğunun beyanı hakkındadır. İ'lem, sen bil. Enneke muhakkak isen kad ci'te hünâke, buraya geldin ve âlemte kademeke ve ayaklarını elem verdin. Ve ensarefte müsri'an ve hızlı
Ve yani <laughs> sen buraya geldin, bizim yanımıza geldin, ayaklarına şey verdin.
elem.
Elem verdin. Bayağı bir yoruldun. Ondan sonra hemen görüşmeden döndün gerisi geriye. <laughs> Hiçbir sohbete katılmadın. Evet.
Ve ensarafte müsri'an, hızlıca döndün. Hatta ta ki lem tecid, bulamadın fursaten li edai bazı hukuki sohbeti, sohbetin bazı haklarını eda etmeye fırsat dahi bulamadın.
Baba bak fırsat bulamadım diye yani haklısın der gibi bir taraftan da çok yumuşak konuşuyor. Neden döndün yani? Kalsaydın ya 20 gün bir tane fırsat bulamadın. Evet.
Vel maksudu minel mülakati vel ictimai, mülakat ve bir arada bulunmaktan maksat
Maksat sen geldin, bir arada bulunduk, bir görüştük ama tık diye döndün. Aslında bir yere gelmekten maksat
immel ifadetu ve immel istifadetu, ya fayda vermektir ya da istifade etmektir.
istifade etmek. Yani sen bizden istifade etmek için istifade etmen lazımdı. Yani bunun için bunların ikisi de olmadı. Evet.
فَاِذَا خَلَا الْمَجْلِسُ مِنْ كِلَا هَذَيْنِ الْخِصَالَيْنِ Meclis bu iki hasletten hali olduğu zaman fehuve o haricun anil i'tidadi bihi kendisine itibar etmekten hariçtir.
Ha, meclis bundan hali istifade, birisi ifade, birisi istifade olacak. İki, meclis bundan hali olduğu zaman o meclise itibar edilmez. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Geldiniz iki kişi bir yere şimdi. Meclis oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Ya o dün hadis-i şerifte böyle geçti. Ayet-i kerimede bu okundu. Efendimiz böyle buyurmuş. Hakikaten ben de böyle duymuştum. Tamam meclis selamun aleyküm ve aleyküm. Allah mübarek etsin. Ama ondan sonra <laughs> akşam teheccüde kalktın mı? Bunu soruyorsun. Ondan sonra bu dertleşiyorsun böyle meclis. Ama bunların hiçbiri yok. Hiç itibar yok ona. Ya Rabbi meclislerimizi öyle eyle. Evet.
Ve yenbeği lazımdır limen yahduru inde vahidin min hâzihi taifeti bu taifenin büyüklerinden bir zatın huzuruna gelen kimseye lazımdır. Ne lazımdır? En yahdura haliyen
Şimdi biz Efendilerimizin huzur şeriflerine rabıtada, bu da girer burayı. Ona lazımdır. Ne lazımdır?
en yahdura haliyen boş olarak gelmesi lazımdır. Liyerci'a mele'ani dolu, dolu olarak dönebilmesi için bu zatların huzuruna boş olarak gelmesi lazımdır.
Çeşme akan bir yere çeşmeden istifade etmesi için bir insanın güğümü boş olması lazım ki açsın ağzında dolsun. Anlaşıldı mı? Düğüm ağzına kadar, güğüm ağzına kadar boluysa çeşme akar, o bakar, hiçbir şey yok. Veya da ağzı kapalı, içi boş ama ağzı kapalı, yani tut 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 tut, gene bir şey yok. Yarımı dolanlardan eyle.
Amin.
Sonra bana bak, onlar bu zattan çeşme misali verilmez ha.
Daha ve en
Çeşmeye benzemez bu zatların akışı makışı. Çeşmeye benzemez, pınara da benzemez, denize de benzemez. Neye benzer bu o zaman ben ne bileyim? Dinle. Nisa'dan bulduğum vardır bu şanda, letaifler fena bulduğu bir anda. Kadınlardan öylesini bulduğum var ki oturmuş şeyhin huzuruna bir anda bütün letaifler fena fillah olmuş. Çeşmeler ne alakası var? Bu olmuş gitmiş bir anda. <laughs> Rabbim bize de nasip etsin.
Amin.
Evet.
Daha ne lazımdır? Ve en yuzhira indehum bu büyüklerin yanında izhar etmesi lazımdır. El acze vel iflase acziyetini ve iflasını izhar etmesi lazımdır.
Ya Rabbi nasip eyle.
Amin.
Bir böyle durmak var. Bir de koymuş koca telefonu. Rabıta üzerine duruyor.
Ha, aklına bir şey geldi. Rabıtalar bitti Allah'ın izniyle. <laughs> Eyvah eyvah. Eyvah, evet.
Niçin? Liyekûne mahallen li şefkatihim, bu büyüklerin şefkatine mahal olabilsin için.
Subhanallah, subhanallah. Bir daha oku.
Liyekûne mahallen li şefkatihim
Dur bir daha, gerinden az bir şey. Bunlar uzak.
ve en yuzhira indehum el-acze vel iflase liyekûne mahallen li şefkatihim.
He.
Bu büyüklerin huzuru şeriflerinde acziyetini ve iflasını izhar etmesi lazım ki
İflas etmişim ben, aziyetim var, himmet edin bana, elimden tutun. Yani böyle yalvarmak onların şefkatine, sana himmetine, teveccühüne mazhar oluyor. Bana bak, bir çocuk var şimdi, ondan sonra babası çok zengin ama. Çok zengin, çocuk ayrı. Ailesi şunu. Geliyor arada sırada baba, ondan sonra gözyaşı döküyor. Baba diyor çok böyle şeyim var, şey var. O baba veriyor da veriyor, veriyor da veriyor. Çocuğun biri de var gene, ister ver, ister verme diyor. Hiç umurunda bile değil. Babasının yanında gelen duruyor. Bir çay kahve içiyorlar. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Halbuki ihtiyacı var ama istemiyor. Verirler mi ona? Ya Rabbi alanlardan eyle.
Amin.
Acayip mektup ya. Evet.
Daha niçin ve müstahikkan li ifazatihim, bu büyüklerin feyiz akıtmasına müstahak olabilmek için onların huzuru şeriflerinde acziyet ve iflasını izhar etmek lazımdır.
Ne oldu Şah-ı Nakşibend Hazretlerimizin kelam-ı şerifi şimdi? El aczü ve iftikar şart-ı teveccühü. Acziyet, iftikar teveccühün şartıdır. Ne kadar acziyeti olacağım mı? Şimdi nefizdeki ne acziyeti veya neler yapıyorum, neler yapıyorum. Ondan sonra işte talebe okutuyorum, vaaz ediyorum, emr-i marufa gidiyorum, kaç kişi şalvar cübbe giyiyor falan filan. Dikkat et. Bunların hiçbirisi senin değil. Oku ayet-i kerimeyi. Estağfirullah, bismillah. Vallahu halakakum ve ma ta'melun. Kullarım sizi ben yarattım. Yaptığınız işleri de ben yaratıyorum. Yontma kendine. Kolay bir iş değil bu iş. Ve estağfirullah, bismillah. Ve ma asabeke min hasenetin. Bunlar hep hasene mi değil mi? Sana bunların nesi isabet ederse feminallah. Ancak Allah tarafından. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Sana ne kadar kötülük isabet ederse hepsi nefsinden. Ama nefiste bu dört güne kötü uyu olduğu zaman ona ne isabet ediyorsa iyilikten hep ben diyor o.
Ayağa kalk. Haklısınız, alacağınız yok. Otur aşağı. <laughs> Haklısınız, alacağınız. Ne yapalım? Evet, bitiyor.
Ve la ma'na fil meci'i vel insirafi rayyanen. Dolu olarak gelip gitmekte hiçbir mana yoktur.
Eyvah. Dolu geldin, dolu gittin. Boş gelip biraz duracaktın, ondan sonra dolu gidecektin. Sen dolu geldin, dolu gittin. Eyvah. Bu yolda dolu yaşayıp dolu ölen var hayatı boyunca. Bir misal vereyim size. İsim isim mevzu o zaten olmaz. Ondan sonra Efendi Hazretlerimizin 35-40 sene beraberliği olmuş. Hane-i Saadet'te bir hoca efendi nereden fetva sorsan sana fetvasını verir. Diyor ki iki tane çocuğum var, icazet aldılar, şimdi üniversiteye gönderiyorum, üniversitede bitirsinler, çift kanatlı olsunlar. Neden anlayamamış bunu? Efendimiz haykırdı seneden beri. Dolu yaşamış Efendimizin yanında, ağzına kadar dolu. Bir damla damlamamış. Ben doluyum. Hatta Efendimizin daha fazla dolu biliyor kendini. Vallahi billahi bak. Cemi alemin ilmi begayet hemen katra gibi bahra nispet. Bu zatlarda öyle bir ilim var. Bütün alemin ilmi onların ilminin yanında sonu olmayan deniz yanında katra kalmaz. Ya bir bu var, bir de şu var. Görürsün bunları surette eçel, bu sana imtihandır anla ecmel. Bununla bu zatlar bu kadar ilmi olduğu halde görünüşte çok cahil görünürler. Eçel demek cahilin cahili. Sana bu imtihandır anla ecmel. Bu imtihandır. Bu yolda bu imtihanları kazanmak mümkün değil. Ancak Efendilerimiz himmet eder sarılırsa bitti. Rabbim imtihanları kazanmak nasip etsin. Velev 100.000 salik olsa buluğundan o ana kadar bütün hallerine olur aga. 100.000 tane salik. Hepsi 60-70 yaşında, 80 yaşında, 50 yaşında, 30 yaşında. Buluğ çağından o ana kadar hepsinin bütün hallerini görürler. Hey gidi, hey! Evet.
Ve la şey'e fil imtila'i. Dolu olmakta hiçbir şey yoktur. Gayrel illeti. Hastalıktan başka hiçbir şey yoktur.
Baba hep doluluktan bahsedeyim. Bayağı gücendi İmam Rabbani Hazretleri. Bayağı gücendi ona. Gücendi deyince o kelime de olmaz da işte artık üzülüyor.
İbare oku bakalım biraz.
Ve la fil istignai dûnet tuğyani. Kâlel Hâce Bahâüddin en-Nakşibendi
Oraya mana ver.
ve la fil istignai, istigna ihtiyaçsızlık halinde yoktur. Dûnet tuğyani, azgınlıktan başka bir şey yoktur.
İhtiyatsız görüyorsan kendini azgınsan o zaman. Azgın. Allah. Evet.
Kâlel Hâce Bahâüddin
Nasıl göreceksin kendini? Nasıl göreceksin kendini? İmam-ı Rabbani Kuddise Sırrı buyuruyor ki inne salike lev tara nefsehu eftele mine zübab vel kilab. Bir Allah yolcusu, bir salik kendini köpekten, sinekten daha eftal görürse fehüve daha alçak görmezse fehüve mahrumu min kemalatı haulâil ekabir. Bu Allah dostlarının kemalatından mahrumdur. Ya Rabbi hepimize nasip eyle. Amin. Hepimize nasip eyle. Amin. Evet, Şeyh Nakşibendi'nin kelamını Şeyh Nakşibendi Hazretlerimiz ne buyurmuş?
Kâlel Hâce Bahâüddin en-Nakşibendi Kuddise Sirruhu, Nakşibend Hazretlerimiz buyurdular ki La büdde evvelen, evvela ayrılık yoktur. Min tazarru'il müridi ve inkisarihi, müridin boyun kırıklığından ve yalvarmasından, tazarruğundan ayrılık yoktur.
Tamam. İbare oku bakayım orada önce.
Sümme ba'dehu yuteveccehu el hatirul münkesiru fekâne tazarru'u vel inkisaru şartayı teveccühi.
Tamam. Ah.
Sahife 58 üstten 5. satırın ortası. Andan sonra rabıtanın nefsi,
58 mi? Şey mi? Tamam. Devam et. Devam et.
rabıtanın nefsi hizaneye, ruhun hazinesine duhulünü mülahaza kılıp rubu saat kadar 15 dakika kadar hifzeylese akva ve ahsendir. Ve eğer zikir vaktinde mürşidin veçhi şerifini kalbine muhazi, hizalayıcı ve nefsini nefsine nazır mülahaza eylese, kendisini şeyhine bakıcı olarak mülahaza eylese, ecma daha cemiyetli ve tefrikadan ebattır, karışıklıklardan daha uzaktır. Sahife 429. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. مَا مِنْ أَحَدٍ يَمُوتُ إِلَّا نَدِمَ قَالُوا وَمَا نَدَامَتُهُ يَا رَسُولَ اللّٰهِ قَالَ إِنْ كَانَ مُحْسِنًا نَدِمَ أَلَّا يَكُونَ ازْدَادَ وَإِنْ كَانَ مُسِيًا نَدِمَ أَلَّا يَكُونَ نَزَعَ.
Ölen herkes mutlaka pişman olur. Ey Allah'ın Resulü, ölen kimsenin pişmanlığının sebebi nedir? Ölen kimse niye pişman olur ki? Ölen kimse muhsinlerden ise niye daha fazla amel edemedim diye pişman olur. Eğer günahkar bir kimse ise yaptığı kötülüklere, niçin günah işlediğine, günahtan niye vazgeçmediğine pişman olur. Efendi Hazretlerimizin kelamı şerifi. Fakir fukarayı gözetmek lazım. Fakirlik zor iştir arkadaşlar. Karnın acıkır, yemek bulamazsın, ekmek bulamazsın. Sadece ekmek bulsan yine iyi. Cenab-ı Hak cümlemizden razı olsun, rızkımızı helalinden ihsan eylesin.
Amin. Yukarıda geçmişti. Dilenci at üzerinde gelse gene vereceksin. Şüpheleniyorsan az ver. Şüphelenmiyorsan çok ver. At üzerinde gelmiş adam. Şimdiki at var mı yok? At var mı şimdi? Araba. Adam Mercedes'den gelse, dilense sana gene vereceksin. Şüpheleniyorsan az ver. Mercedes'den peki şey yaptı, parasını kaybetti adam, o anda biraz lazım belki bir 100 lira, 200 lira, 500 lira. Bana bak, Mercedes'den geldiği zaman hocam bana bir 500 lira verir misiniz? Sen de ona bir 500 lira versin. Hiç böyle gönlünde bir şey olmadan. Hiç hani ne Mercedes aklına geliyor ne bir şey. İstedi verdin. Adam seni öyle bir sever ki şalvar cüber giyer belki de. <laughs> Yetmez mi? Ya. Evet. Bir yerden de okunuyordu. İki kelam okuyalım, bir yerden açalım. Benim çocukluğumdan beri derdim sarıktır. Efendim buyuruyor. Yani bizi de o dertinle dertlendir.
Amin.
Sarıklı kafalar kaynamayacak. Allahu Ekber. Nerede kaynamayacak? He? Mahşerde kaynamayacak sarıklı kafalar. Çarşaflı kafalar kaynamayacak. Sarıktan başka bir şey caiz değil kafamıza. Kafamızın kıymetini bilsenize. Ne kadar tatlı ifadeler ya. Allah Allah. Bak hiç böyle ben duymamıştım bunu şimdi. Sarıklı kafalar kaynamayacak. Yalnız bazı arkadaşlar var. Evde de yapar mısın? Yapmazsınız inşallah. Ama dışarıda ben bunu gördüm kaç kişi daha. Yani hoca ya. Koyuyor sarığı. Hop helaya. Baş açık. Abdest alıyor geliyor. Hep baş açık. Bir tekke al başına be ya.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Efendi babamız, meşayihimiz Sultan Selim, Sultan Fatih, Sultan Mecid hürmetine bizi o hallerden muhafaza eyle.
Amin.
Dünyada da ahirette de o dostlarından ayırma.
Amin.
Her şeyi bırak, ben sana geldim Ya Erhamer Rahimin, ne yaparsan yap demeli. Otur Mevla'nın huzuruna, onu sev. O sevginin yanına buz girmez. Bu buzun girmesi için ne yapalım? Rabbena gfir lena ve li ihvanina ellezine sebekuna bil iman estağfirullah. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu Rabbena inneke raufur rahim. Ey Rabbimiz, bizi de, bizi imanla geçmiş olan o kardeşlerimizi de bağışla. Ve iman etmiş kimselerin iç kalp için kalplerimiz içerisinde en ufak bir kin bulundurma. Ey Rabbimiz, şüphe yok ki sen çok esirgeyicisin, çok rahmet edicisin diye dua etmeli. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve sahbihi ve meşâihina hâssa şahına. He? Ha, iyi, çok iyi yaptınız. Bu duayı 3 defa mı okuyordu Efendi Hazretlerimiz? He? Aynı duayı. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme entel ebediyyül kadim, el hayyul kerim, el hannan vel mennan ve hâzihi senetun cedidetun es'eluke fîhâ ismete mineşşeytanirracim vel avne ala hâzin nefsil emmâre bissû ve bil iştigali bimâ yukarribunu ileyki ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme entel ebediyyül kadim ve el hayyul kerim el hannan vel mennan ve hâzihi senetun cedidetun es'eluke fîhâ el ismete mineşşeytanirracim vel avne ala hâzihi nefsil emmâre bissû.
Açık amin değil mi ya buralarda? Ve iştigale bima yukarribunu ileyki ya zel celali vel ikram. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmaîn. Ya Erhamer Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vesselam. Vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme entel ebediyyül kadim, el hayyul kerim, el hannan vel mennan ve hâzihi senetun cedidetun es'elüke fîhâ el ismete mineşşeytanirracim ve la'avne alâ hâzihin nefsil emmâre bissû vel iştigale bimâ yukarribuni ileyki ya zel celali vel ikram bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beyti ecmaîn. İlâ şerefin nebi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve şayhil hassa şeyhuna kıblete kulubina ve allimina ma lem na'lemel hac Muhammed el Fatiha.